Arkadaşlar yine oynuyorum. Ya şeytan mı bir şeyler diyorlar. Buzdolabı biberonunu al. Arkadaşlar bun belki bunun devamı gelir bu oyunun. T babı ücretsiz indiriyor. Ama tam bilmiyorum da. Ne yapacağız şimdi? Aa, e, bebek ay e, altında yaptı. beş dakikalık altında yaptı arkadaşlar. O ne? O da bir şey gördüm. Arkadaşlar Lo'u kurtar. Arkadaşlar burada oha ne oldu? Buna bin like gelirse devamı gelir de. Çok değişik. Gözlerine bak lan. Bu alttaki ne bir şey? Altta bir şey vardı. Şu ne? Ana attı. Neyse arkadaşlar biz gidelim ha. Mesela kitabı varmış. Görmedim o. Prenses ve kedi. Köyü boyunca uzak diyarlar tepesinde altın bahçe kapısında yerleşti. Neyse arkadaşlar biz bu şeyleri çocuk attı mı? Ne attı ya? Daha okumadım ki neyse. Evet. Tevizli diyor. Tabi izleyelim şu loku şeyi de alalım bari. Tuvaletteki de alalım loku. Var, burada var mı? Tuvalette sanki vardı ya. Ha, tuvalette var sandım. Burada yerlere bakalım ki belki o şeylerden olur arkadaşlar. Daha yeni bulduğumdan. Ha. Burada bundan buldum. Daha var mıdır ki bilmiyorum. Burada bulacağız diye gibi hissediyorum. Ve kanepede yatarım arkadaşlar. Aman. Doğru. Çocuk mu ağladı? Evet. Evet arkadaşlar çocuk ağladı. Bir şey var yok. Bu arkadaşlar biz arkadaşlar geri geldi bu kadın bebeği sakinleştirdi diyor. Ben gidiyorum. Bebek neredesin? Hadi burada. Lan burada yok. Bebek. Aa bebek bir şurada buldu. Arkadaşlar bebek nerede? Aşağıdan sesi geliyor arkadaşlar. Aa kilitli arkadaşlar bu niye? Ne o? Sen nasıl geldin ya? Abi böyle yatağa geri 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 götür. Uluk çiğlerin adam olacağız işte ya. Ondan alıyorum da. Hangisi? Burada mı istiyorum?
Doğru bir dinlendik. Tek attım ha. Bir Çin. Başka burada var mı? Ve burada buldum arkadaşlar. Fayda çal mı?
Snow. A curiosity in July, following such a sweet spring.
Anahtar.
It started when I took this job, but I was not the first.
Üstte bir şey varmış lan. Üstte bakayım. Üstte bir şey var. Neyse. Arkadaşlar korkuyorum da. Yukarı çıkmaya.
Night fell the first day, and the hours dragged on.
Çıkmıyorum birazcık korkunç oluyor ondan.
Still we cared for the child.
Biraz korkuyorum da ondan çıkmıyorum yukarı arkadaşlar. Arkadaşlar yattık. Ha tamam, ikinci gece oldu şimdi galiba. Arkadaşlar üçüncü gecede belki bırakırım.
Abi video çekiyor.
Bakın.
Çekeceğim. Bu çekeceğim. Çekeceğim. Çekeceğim.
Hı? Evet arkadaşlar, daha devam ediyor. Arkadaşlar oyunumuz neden çıkmadı anlamadım. Dondu, girip geri giriyorum. Açılmazsa buraya kadar olsun arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz buraya kadar, açıldığında devam edelim.